Merhaba çocuklar. Bugünkü hikayemizin ismi Pamuk ile Tekir. Bir varmış bir yokmuş. Hayvanlar kasabasında Pamuk ile Tekir adında iki kedicik yaşarmış. Pamuk ile Tekir birlikte küçücük bir evde oturuyorlarmış. Pamuk çok düzenli bir kediymiş. Eşyalarını hep çekmecelere, dolaplara yerleştirirmiş. Tekir ise çok dağınıkmış. Eşyalarını düzenlemez, oraya buraya atarmış. Üstelik bu halinden çok memnunmuş. Arkadaşı onu ne zaman uyarsa, ben eşyalarımın gözümün önünde olmasını istiyorum. Çekmecelerde, dolaplarda aramakla uğraşamam, diyormuş. Pamuk, Tilki Nafnaf Bey'in evinde bahçıvan olarak çalışıyormuş. Tekir ise kasaba yöneticisi Horoz Hoşibik'in köşkünde garsonluk yapıyormuş. O gün Hoşibik büyük bir davet veriyormuş. Köşke önemli misafirler gelecekmiş. Bu yüzden Tekir işe her zamankinden erken gitmeliymiş. Hızlıca hazırlanmış. En şık kıyafetlerini giymiş ve gecikmeden köşke varmış. Aşçılar, garsonlar mutfakta son hazırlıkları yapıyorlarmış. Tekir'i görünce ona tuhaf tuhaf bakıp gülüşmüşler. Tekir niye böyle davrandıklarını anlamamış. Tezgahtan meyve suyu tepsisini almış. Misafirlere sunmak üzere salona gitmiş. Salondakiler de Tekir'e şaşkın şaşkın bakmışlar. Birbirlerine Tekir'i gösterip aralarında fısıldaşmışlar. Tekir olanlara hiçbir anlam veremiyormuş. Tam mutfağa dönecekken horoz Hoşibik'le göz göze gelmiş. Hoşibik ona kızgın kızgın bakıp, "Tekir sen mutfakta kal, servisi başkası yapsın," demiş. Tekir utançtan kıpkırmızı olmuş. Hemen salondan ayrılmış. Kimsenin olmadığı bir odaya gitmiş. Aynanın karşısına geçip kendini incelemeye başlamış. Eli yüzü temiz görünüyormuş. Ceketiyle gömleği gayet uyumluymuş. Pantolonu da düzgünmüş. Ee, niye herkes bana tuhafmışım gibi davranıyor peki? Derken gözleri ayaklarına takılmış. Olamaz. Ayakkabı yerine terlikle gelmişim. Üstelik birbirlerinden farklı terlikler ve çok kirliler diye bağırmış. Çabucak eve gidip yeni aldığım ayakkabılarımı giymeliyim.
Kimseye söylemeden aceleyle köşkten ayrılmış. Eve koşmuş. Odasına girer girmez ayağındaki terlikleri bir köşeye fırlatmış. Sonra ayakkabılarını aramaya koyulmuş. Fakat etraf çok dağınıkmış. Odanın her yanı oraya buraya atılmış, rengarenk çorap tekleriyle doluymuş. Bir gömlek kolu çekmeceden sarkıyormuş. Pantolonun teki dolaptan dışarı çıkmış, yere sürünüyormuş. Halının ortasında bir sürü boş poşet ve kutu varmış. Tekir sinirli sinirli eşyalarını bir o tarafa bir bu tarafa atmış. Bir o dolaba bir bu dolaba bakmış. Çekmecelerin içlerini tek tek boşaltmış. Yok, yok, yok. Bir türlü ayakkabılarını bulamamış. Terden sırılsıklam olmuş. Ceketini çıkarıp yere savurmuş. Tekrar aramaya koyulmuş. Bu sırada Pamuk elinde bir buket çiçekle çıka gelmiş. Tekir'i evde görünce şaşırmış. Ne oldu? Bugün neden bu kadar erken döndün? Diye sormuş. Tekir üzgün bir şekilde bugün herkese rezil oldum demiş ve başına gelenleri bir bir anlatmış. Ayakkabılarımı bulup hemen işe dönmeliyim. Lütfen bana yardım et demiş. Pamuk, bu dağınıklıkta bulmak imkansız diyerek başını sallamış. Önce etrafı düzenlemeliyiz ki onları bulabilelim. Tekir, bütün odayı düzenlemek çok uzun sürer diyerek itiraz etmiş. Pamuk, ama başka çaremiz yok demiş. İki arkadaş odayı düzenlemeye başlamışlar. Pamuk dolabın kapağını açar açmaz bir paket mercimek yere düşmüş. Pamuk hayretle, bu mercimek burada ne arıyor demiş. Tekir, aa onu orada mı unutmuşum? Birkaç gün önce mercimek çorbası yapmak için satın almıştım diye söylenmiş. Pamuk çekmeceyi açmış. Şaşkın şaşkın sormuş. Peki bu tavanın burada işi ne? Tekir, geçen gün canım omlet çekmişti. Onun için almıştım diye cevap vermiş. Ama burada unutmuşum. Yumurtalar da diğer çekmecededir herhalde. Birden haykırmış. Gözlüğüm, gözlüğüm. Onu en sonunda buldum.
Pamuk, bak bu da saatin demiş. Tekir'in çok önceden kaybettiği eşyaları birer birer bulmuşlar. Odada her şey yerine yerleştirilmiş, düzenlenmiş. Fakat ayakkabılar hala ortada yokmuş. Tekir üzgün bir şekilde, bugün işe gidemedim, üstelik yeni aldığım ayakkabılarımı da bulamadık diyerek dudağını bükmüş. Pamuk, üzülme, yarın Bay Hobişik'le konuşuruz demiş. Özür dilersen seni affeder. Akşam oldu. Hem yorulduk hem acıktık. Haydi yemeğimizi yiyelim. Sonra ayakkabını aramaya devam ederiz. Böyle söyledikten sonra mutfağa gitmiş. Yemek yapmak için raftan bir tencere almış. Şaşkınlıkla kendi kendine konuşmuş. Bu tencere ne kadar ağır. Kapağını açınca gördüğüne inanamamış. Tekir, Tekir, gel buraya diye seslenmiş. Tekir, yerimden kalkacak halim kalmadı diye karşılık vermiş. Pamuk tencereyi Tekir'in yanına götürüp önüne koymuş. Tekir yerinden fırlamış ve ayakkabılarım, ayakkabılarım tencerenin içindeler diye bağırmış. Acaba bunları niçin buraya koymuşum? Pamuk, bunu sana sormalı demiş. Tekir, bilmiyorum, gerçekten çok utanç verici diyerek başını önüne eğmiş. Arkadaşım, dağınıklıktan vazgeçmelisin demiş Pamuk. Yoksa başına utanacağın daha pek çok olay gelebilir. Tekir, çok doğru söylüyorsun diyerek gülümsemiş. Bugün çektiğim sıkıntıyı hiçbir zaman unutamam. Daha sonra ayakkabılarını ayakkabılığa yerleştirmiş. Tencereyi de bir güzel yıkamış. Pamuk da akşam yemeğini hazırlamaya girişmiş. O günden sonra Tekir düzenli bir kedi olmuş. İki arkadaş derli toplu küçücük evlerinde mutlu mutlu yaşamışlar. Hikayemiz de böylece sona ermiş.